Değerli öğrencilerim, bu dersimde tümsek aynalarda görüntü oluşumundan bahsedeceğim. Tümsek ve çukur aynalarda görüntü oluşumunu anlayabilmemiz için öncelikli olarak düzlem aynada görüntünün nasıl oluştuğunu bilmemiz gerekiyor. Bunun için daha önceki dersimde anlattığım videoyu tekrar izlemenizi tavsiye ederim. Ee, yoksa bu konuyu anlamakta zorlanabilirsiniz. Burada bir tümsek aynanın önüne bir cisim koyduğumuz zaman bu cisim aynada nasıl bir görüntü bırakır? Şunu söyleyebiliriz. Bu cisimden aynaya birçok ışıklar gidiyor. Biz bu ışıklardan yansıma, bu ışıkların yansımalarına bakacağız. Yansımaları bir yerde kesişiyorsa ışıkların kesiştiği yerde görüntü vardır. Eğer ışıklar birbirinden uzaklaşıyorsa, kesişmiyorsa o zaman yansıyan ışıkların uzantılarına bakacağız. Uzantılarının kesiştiği yerde görüntü vardır. Biz bu cisimden aynaya bu üç tane ışığı gönderiyoruz. bir, iki ve üçüncü ışık. Bu ışıkları göndermemizin nedeni bu ışıkların nasıl yansıyacağını biliyor olmamız. Nasıl yansıdığını bildiğimiz ışıkları gönderirsek bizim için daha avantajlı bir durum olur. Evet, burada örneğin şu, şu yukarıdaki asal eksene paralel giden ışığın nasıl yansıyacağını biliyorum. Uzantısı odak noktasını görecek şekilde yansır. Buradan asal eksenin aynanın tepe noktasına çarptığı şu noktada bu gelen ışığın yüzeyin normaliyle aynı açıyı yapacak şekilde yansıyacağını da biliyorum. Şunun gibi. Bakın şu yukarıdaki uzantısı odak noktasından geçecek şekilde yansımış. Buradan gelip aynaya çarpan ışık da gelme açısına eşit bir şekilde açı yapacak şekilde yansımış. Bu ışıklar, bu ışık ve bu ışık kesişemez. Çünkü sürekli birbirinden uzaklaşmakta. Ancak bu ışıkların uzantısı ayna içinde şu noktada kesişmekte. Peki bu ışıkların geldiği yer nereydi? Cismin tepesi. O zaman cismin tepesi buradadır. Peki cismin tabanı nerede? Cismin tabanı da tabanından aynaya gönderdiğimiz bu ışık asal eksenle geldiği için asal eksen üzerinden tekrar kendi üzerinde geriye döner. Yani cismin tabanı da bu asal eksen üzerindedir diyebiliriz. Yani şurada cismin görüntüsünü çizebiliriz. Tepesi burada, tabanı da burada. Biz taban üzerinde işlem yapmayacağız. Niye? Çünkü cismin tabanını hep asal eksen üzerine oturtmuşuz ve cismin tabanı asal eksen üzerindedir diyebiliriz. Biz cismin uç noktasını hesaplama, hesaplarsak bu bizim için yeterli. Cismin bu uç noktasını hesaplarız.
Uç noktasını bulduğumuz zaman tabanda asal eksen üzerindedir ve cismin boyunu bilebiliriz. Ve buradan şunu söyleyebiliriz. Tümsek aynalarda görüntü her zaman cismin boyundan küçük ve düzdür. Görüntünün yeri de ayna ile odak noktası arasındadır. Burada farklı noktalarda cisim olsaydı yine aynı şeyle karşılaşırdık. Onu istersek deneyebiliriz. Örneğin şuraya bir ok işareti koysak. Bunun yansıması için yine yukarıdan gönderdiğim ışık. Bakın bu ışık aynı şekilde yansıyacak değil mi? Cismin boyu aslında hep bu aralıkta olacak. Ve burada şuradan gelen ışık yine bu aralıktan yansıyacağı için uzantısı yaklaşık böyle bir şekil alacak ve yine cismin boyu burada olacak. Cismin boyundan küçük ve düz. Hatta bununla ilgili bir simülasyonumuza bakalım. Evet, burada tümsek aynamız önündeki bu mum. Bakın, yansımasını bildiğimiz ışıkları gönderdiğimizde bunların uzantılarının kesiştiği yer odakla ayna arasında. Yani cismin boyundan küçük ve düz. Cismi aynaya yaklaştırdığım zaman yine cisim odak ile ayna arasında boyu düz ve cismin boyundan küçük. Değişen tek şey mumu aynaya yaklaştırdığımda cismin boyu uzuyor. Aynadan uzaklaştırdığımda şimdiki gibi cismin boyu kısalıyor. Bunu söyleyebiliriz. Tümsek aynadaki görüntü bu şekildedir.